üç numaralı hakemden bahsediyor.
Oradan bir budamak istediği açık düştü mü?
Evet.
Gerçekten sevgili seyirciler, bu güreşin tekrarını istiyorum. Şu kolların uzun oluşunu, ayakların uzun oluşunu nasıl böyle savurdu?
Evet.
Bakın tam nereden budamaya devam ediyor. Hala budamaya devam ediyor.
Evet. Orada orada bir orada bir depar attı.
Havada açık düşürdü. Bir kez daha ekranlara. İsmail Hocam, tekrarını size anlatınız.
Evet. Göğüs çaprazından bakın, koltuk altından. Evet, orada tam gaz yapmasa, yani depar atmasa Yusuf Can Zeybek kurtulacak ama oyun geliyor ekrana.
Yusuf Can Zeybek'i güzel bir final müsabakası yaptıklarından dolayı tebrik ediyorlar.
Bakın.
Bu anlamda evet, başpehlivan
Evet. Sezona çok iyi girdim. Bomba gibi girdik ama sakatlıkla, yani belki hayatımdaki en formda en iyi olduğum sene en kötü seneye döndü. Ama yani yaşamadığım şey kalmadı. Hepsi üst üste geldi. Ama tabii ben hiçbir zaman pes eden bir yapım yok. Hiçbir zaman pes etmem. Her zaman da bu sahalarda gücümün yettiği kadar savaşacağım sonuna kadar. Sezonun sonunda Elmalı'da büyük güreş. İlk Türkiye'nin ikinci büyük güreş Kırkpınar'dan sonra. Oraya konsantre oldum. Orada birinci oldum. Bir de burada Aksu'da sezonun son güreşinde sezonu birinci olarak kapatmak istedim. Allah'ım da bugün bana nasip etti. Çok şükür güzel güreşler oldu. Sezonu şampiyon olarak kapattığım için çok mutluyum.
Ali Gürbüz, bu altın kemeri alamamanın acısını sen biliyorsun. Son olarak neler söyleyeceksin? Elmalı'da bu yarayı biraz daha hafifletmek istedim.
Ya bu tabii ki de biraz e, pansuman oldu. Yani öyle bir acımızı dindirmedi ama e, önümüzde daha çok seneler var. Daha en az bir beş sene yani en formamın zirvesinde güreşebileceğim kırka kadar. Hissediyorum, daha çok seneler var. Daha çok e, Kırkpınar'da da kazanacağımız kemerler var Allah'ın izniyle.
Yolun bahtın açık olsun.